Arkadaşlar benim Brawl Stars hesabım Star gücünde kalmış. Şunların hepsini bir toplayalım. Sizinle beraber toplamak istedim. Ne gelecek? Oo, dokuz yazdı. dörtte parladı ve Willow Akrep. Şimdi seç dedim. Onunla da oynayacağız bugün. Bir video daha gelir bugün. Bunları alalım. İyi, iyi oyuncular. Ha, yine küçük kupa. Şunların hepsini star hızlıca açalım. Star hediyesi. Ha, tamam. Bir tane buradan da bir karakter bekliyorum. Larry ile Lawrie'ye kostüm geldi. Oo, tamam. İyidir. Yeni savaşçı. Güzel. Yeni savaşçı. Yarın Surge gelecek. Aha, efsanevi. Basıyorum, basıyorum, bastım. Oo, ne geldi? Ne geldi? Charlie. Gizemli. Gizemli çıktı. Gizemli çıktı. Şu an hala benim aklım almıyor. Dükkanında bir, birkaç toplayalım. Teklifler de yeni. Brawl Pass falan işte falan da filan. Şunları hemen günlük hediyeye alalım. <coughs> Temizlik görevi. Bu ne? Ben oyuna uzun zamandır girmiyormuşum. Bu ne? Çok güzel şeyler olmuş. Oo. Helal. Bir kutu açalım. Hiçbir şey gelmedi. Burada ne var? Gelen kutusu. İyi oyuncular sezonu sona erdi diyor. Haberlerde bir şey var. Bakalım. Açıl susam açıl. Bakın böyle açıyorsunuz. Brawl kupası konumu açıl açıklandı. Lumi. Bu ne ya? Ben bunu isterim. Şurada yeni aşamalı diye bir şey var. Ee, bu ay maksimum savaşçılar bu ay geçici aşamalarında. Brawl Pass. Pro kostümü alalım. Biliyorum Colt kostümü. Bunu biliyorum. Tamam. Of of çok güzel şeyler var. Ha, etkinleştir yazıyor da bin liraya yani bin lira bayağı bir fazla. Bir tur oynayalım sizin için. Sadece bir maç. Sadece bir maç. Max mı? Bende gene bile yok. Neyse ben seçeyim. Bende gene yok ama gene cinle oynayabiliyorum. O nasıl oluyor arkadaşlar? Bana söyler misiniz? Yorumlarda tartışalım. Yorumlarınızı bekliyorum yani. Bende şu an cin yok ama cin var. <laughs> Ha, takımdakilerin olunca bizdeki de mi olmuş oluyor? Vallahi Cin güzel karaktermiş. Size bağlı, belki alabilirim. Bu bot mu? Sanırım karşıya bot geldi. Neyse, bedava kazanma yani. Biz o taraftan bakarız. Şimdi şu abi çok kötü geldiler. Çok kötü geldiler. Her şeye bastım ama olmadı. Nita'yı öldürdüm mü? Yok. Nita'nın ölmesine ben yardımcı oldum ama. Abi buraya bomba nasıl atılır? Dur dur dur, sen topla, ben toplamayayım. Ben sadece savunacağım abi. Toplamayacağım. Elmas kapmaca geldi ve kaybediyoruz. Olamaz olamaz olamaz. Olmaz, hayır istemiyorum, yapamayız. Hayır. Hayır. Bo var. Bo var. altı tane almış. Bir tane alırlarsa kaybediyoruz. Botlara da yenilmeyelim. Bot deyip geçtim sanırım.
Evet, ders bitti Talha.
Arkadaşlar bir saniye. Aa, şu video.
Evet, ders.
Aa, şu video.
Tamam. İki dakika sonra dersi bitiriyoruz, tamam mı oğlum?
Tamam. Arkadaşlar babamdı. Ee, ders diyor da kardeşimi kandırmak için. <gasps> Kaybettik değil mi? Hayır etmedik. Hatta biz kazanıyoruz. Leon sen orada saklan canım, çok güzel bir yer bulmuşsun da. Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Görünmezlik bassana. Hiper şansla her şeyden dal ha. Şimdi kimde elmaslar? Şu an biz sekiz olduk da düşman... Oo! Aldık. Ben oraya getirmeyeceğim. Cin kardeşim lütfen dayan. Leon geldim. Leon seni korumaya geldim ben. Gelin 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 şuraya çekelim. Hayır gitme sakın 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 sakın. İşte bu, kazandık. Botlardı. En son kaybedeceğiz diye bir umudum geldi de. Vallahi kazandık. Bir de Propes ilerlemesi oluyor değil mi? Oo. Ben oyuna uzun zamandır girmediğimden değişikliklerden haberim yok arkadaşlar. Ama Star hediyesi hiçbir şey vermeyecek. Ben diye güzel ama. Vallahi yeni sezon güzel olmuş. Şuraya gireyim bakalım bir şey açıldı mı? Ne açılacak ki?
Ha, iki yüz olması lazım. Bu ne? Allah, bunu buradan çıkıyorum. Durun bir dakika. Tamam. Lider. Neyse bu kalsın. Vallahi güzelmiş arkadaşlar. Ben sevdim. Yeni karakterimizi de açtık. Hipercharge şeyini özellikle çok beğendim. Charlie'yi hemen bir yükseltelim. Allah, tüm her şeyi ona basacağım. yedi elmas daha lazımmış. Şimdi ben şunlara birkaç tanesine kalbi, favoriyi basacağım. Sevdiklerime ben basıyorum. Charlie. Charlie'ye de basalım. Leon'a bas. Sevdiklerime göre sıralarsam Edgar, Maple falan filan. Şuna da koy. Aa, hiperşarj alabilirim istersem Shelly'e. Aa, sanki param yetecek. Şu Colt da güzel oldu ha. Bunun diğer kostümlerini alsak of. Diğer geliştirme kostümlerini. Arkadaşlar bugünlük video durun. Şunu alabilecek elmasım da yetiyor. Hemen bir kostümlü başlayalım biz. Alalım. Hem yeni kostümü aldık. Hem de Charlie'yi aldık. Ben videoyu böyle kapatmak istiyorum arkadaşlar. Çok güzeldi. Yeni karakter yok mu ya? Ve arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Yeni karakterimizi açtık. Ona kostüm aldık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Ve bugün açamadığımız şeyleri açtık. Çok güzel oldu. Görüşürüz.